Endeshim të troditur, të trishtuar, pa shpresë, pa ëndrra.
Bu özel anları yaşadığınız için teşekkür ediyoruz. Gerçekten depremin olduğu dönemde burada bir felaket söz konusuydu ama şu anda yüzümüz gülüyor.
Nuk kishim shpresë, po i drejtoheshim Zotit, i drejtoheshim qiellit.
Gerçekten umut da kalmamıştı. Bir tek gökyüzümüz vardı. Oraya bakıyorduk.
Dhe pikërisht në këto momente, kryeministri ynë i nderuar zoti Edi Rama
Tabii burada sizin huzurlarınızda Sayın Başbakan Edi Rama'ya da teşekkür etmek istiyorum.
na dha forcë, na dha forcë sepse Edi Rama kishte mikun, shokun ngushtë të tij, presidentin e Turqisë, zotin Tayyip
Sık sık ziyaretleriyle bize güç vermiştir. Ve hep kendi dostu Recep Tayyip Erdoğan'dan bahsediyordu.
Erdogan.
Size sahip çıkacak diye.
Zoti president,
Sayın Cumhurbaşkanı,
shqiptari di ta vlerësojë të mirën
Arnavut bu değerli katkıları değerlendirmeyi çok iyi bilir.
dhe gjithmonë populli shqiptar nuk e harron këtë.
O yüzden hiçbir zaman Arnavut halkı unutmayacaktır bunu.
Populli turk,
Arnavut halkı ne dostluğu ne muhabbeti unutacaktır.
që ka pasur pika takimi gjatë historisë së zhvillimit.
Çünkü gerçekten bizim iki halkımızın ortak tarihi noktaları vardır.
Faleminderit shumë.
Çok teşekkür ediyorum.
Qofshi jetëgjatë.
Bundan sonra da hem ülkelerimizin, hem bölgemizin, hem de tüm dünyanın barış, refah, huzur, istikrarına katkıda bulunmayı sürdüreceğiz. Türkiye ile Arnavutluk el ele verdiğinde Allah'ın izniyle üstesinden gelemeyeceği sorun, çözemeyeceği sıkıntı, ulaşamayacağı hedef kalmaz. Yeter ki biz kardeşliğimize, kuşatıcı yaklaşımımıza, ortak hedeflerimize, işbirliğimizi sürekli daha ileriye taşıma azmimize sıkı sıkıya sahip çıkalım. Sayın Başkan, değerli parlamenterler, Balkanlarda kalıcı barış, güven ve istikrar ortamının tesisi, iyi komşuluk ilişkilerinin ve bölgesel işbirliğinin temini, Türk dış politikasının öncelikleri arasında ilk sıralarda yer almaktadır. Malum Kosova birinci sırada Amerika Birleşik Devletleri tarafından tanınmıştır. Bakanlar Kurulu toplantısındaydım.
O zaman başbakanım ve ikinci olarak hemen anında biz Kosova'yı tanıdık. O günden bugüne de Kosova'nın dünyada tanınması mücadelesini dünyanın değişik ülkelerinde vermeye devam ediyoruz. Arnavutluğun Balkanlarda oynadığı yapıcı rolü takdirle takip ediyoruz. Tarihi bağlarımız yanında NATO'daki müttefiklik hukukumuz da ilişkilerimizin güvenlik boyutunda önemli yere sahiptir. Balkanların ortak iradesini ve özgün sesini yansıtan tek Balkan forumu olan Güneydoğu Avrupa İşbirliği süreci çatısı altında da Arnavutluk'la örnek bir dayanışma içerisindeyiz. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı ise dayanışma sergilediğimiz bir diğer bölgesel platformdur. Türkiye ve Arnavutluğun bölgede barış ve istikrarın kökleşmesi bakımından müştereken oynadığı rolü sadece bu örneklerde dahi çarpıcı şekilde görmek mümkündür. Bu vesileyle Arnavutluğu 1 Ocak 2022 tarihinde üstlendiği Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi geçici üyeliği için de tebrik ediyorum. Geçmişte bizim de icra ettiğimiz bu görev boyunca sahip olduğumuz tecrübeleri Arnavutluk'la paylaşmaktan memnuniyet duyacağız. Değerli kardeşlerim, Türk milleti her zaman olduğu gibi bugün de tüm gücü ve imkanlarıyla Arnavutluk halkının yanındadır. Nitekim 2019 depreminde ve mütakiben 2020 yılında patlak veren koronavirüs salgınında Arnavutluğa en etkin ve samimi yardımları sağlayan ilk ülke Türkiye olmuştur. Şu anda da bildiğiniz gibi Turkovac aşısını çıkardık ve Turkovac aşısıyla birlikte de yine her zaman imkanlarımızla Arnavutluğun yanında olacağız. Geçtiğimiz Nisan ayında Arnavut kardeşlerimiz için 68 gün gibi rekor bir sürede inşaatını tamamladığımız Fier'deki Türkiye Arnavutluk Dostluk Hastanesi'ni hizmete aldık.
Bugün de Laç'ta yaptırdığımız deprem konutlarının teslimini gerçekleştirdik. Mutluyum çünkü verdiğimiz sözü tarihi gelmeden bitirip teslim ettik. Bu katkılarımız Arnavut kardeşlerimizin yaralarına bir nebze merhem olmuşsa ne mutlu bize. Devletimizle, sivil toplum kuruluşlarımızla, iş dünyamızla ihtiyaç duyduğu her alanda ve her zaman Arnavutluğun yanında yer almayı sürdüreceğiz. Aynı şekilde Arnavut dostlarımızın da Türkiye'nin hassasiyetlerini gözeteceğine yürekten inanıyorum. Ülkemizde darbe girişiminde bulunarak demokrasimize kasteden, meclisimizi bombalayan, insanlarımızı katleden FETÖ terör örgütüyle mücadele bu hassasiyetlerimizin başında yer alıyor. Maalesef bu örgütün mensupları ülkemizde darbeye teşebbüs ettikten 5 yıl sonra bile Arnavutluk'ta eğitim, sağlık, dini kurumlar ve özel sektörün kayda değer bir kısmında hala mevcudiyetlerini devam ettiriyor. Sizlerden şu hususu asla unutmamanızı istiyoruz. Gerçek dost acı da olsa hakikatleri dile getirmekten çekinmeyendir. FETÖ meselesinde doğru bildiklerimizi açık yüreklilikle ifade etmeyi kardeşliğimizin, dostluğumuzun ve stratejik ortaklığımızın bir icabı olarak görüyoruz. Hangi kılıfla karşınıza çıkarsa çıksın bu yapı tıpkı zehirli bir yılan gibi eninde sonunda kendisine kol kanat gerenleri de sokan, sokacak olan bir ihanet çetesidir.